Herhangi bir yer. Üzerinde belki şeyleri var.
Durumda.
Şu anda ta- talep bayağı yoğun şekere. E, neden? Çünkü şeker bayramı bay, e, Ramazan sonrası. İnsanların bayağı bir ilgisi falan şu anda çok oldukça.
Anladım. Peki hangi şekerlere şu an en çok
En çok hangi şeker? Genelde çikolata şekerlerine daha ağırlık veriyor insanlarımız. Onun yanı sıra cam şekerler ve yumuşak e, sakızlı şeker dediğimiz şekerlere. kırk dokuz elli liradan başlıyor, doksan beş yüz liraya kadar çıkıyor çikolata gruplu.
o çikolata grubu?
Evet.
Ee, diğer gruplarda peki abi?
Diğer gruplarda yetmiş beş altmış beş arası değişiyor ortalama fiyat.
Cam şekerlerde mi?
Cam şekerlerde altmış altmış beş lira arası.
Anladım.
E, ceviz, nişasta, toz şeker, un, baklava için insanların daha çok tercih ettiği, e, insanların e, misafirlerin ikram edebileceği Türk kahvesi. Ağırlık genelde bunlar da yoğunluk olarak. E, yarı yarıya yoktu, artık daha yarıma düştü.
Artık kiloyla mı alımı
Önceden insanlar daha çok kilolu, beş kiloluk falan alırdı.
Sebebi niye, niye böyle oldu abi?
Sebebi artık e, bayramlar insanlar için tatil şeyi oldu. Yani bayram şeyinden çıktı ziyade.
Büyüklerine uğrama ziyaretler daha
Aynen, büyüklere bir anne baba, onun harici eş dost e, akraba ziyaretleri kalmadı. O yüzden insanlar daha azalıyor. Günü e, adı bayram e, şey olsun. Ne denir ona?
Lokum çeşitleri var.
Lokum çeşitlerimiz var. Şekerleme tarzı lokum çeşitleri var. Onlar da kırk beş liradan başlıyor, e, yüz elliye kadar çıkıyor ikramlık. E, bunun yanı sıra kuru yemiş tabii insanlarda eski kültürü olmasa da insanlar e, yine büyüklerimiz yine alıyor. Kolonyamız var. E, insanların bayramın e, şekerin yanında olmazsa olmaz da kolonya.
Kolonyalar nasıl fiyat?
Kolonyalar yirmi liradan başlıyor, elli T L'ye kadar çıkıyor.
Çeşitleri neler?
Çeşitleri tütün, zambak, limon, e, kiraz çiçeği, gül suyu. Başka ne vardı?
Bayağı çeşit.
Evet, sekiz on çeşit de kolonyamız var.